Hocam Süleyman Ateş idi. Ben ondan yüksek lisans ve doktora yaptım. Hoca bana bir gün dedi ki, oğlum sen çok iyi bir hafız. Evet. İyi de Arapça biliyorsun. Eh işte. Akli yeteneklerin de tamam. İnşallah dedim hocam. Öyledir. Muhakeme tamam. E niye başkasının yaptığı yemeklerle yetiniyorsun da bu yemeği kendin yapmıyorsun diye? Ben ne bileyim. Bana o zamana kadar kimse ben de Kur'an'ı anlayabilirim sözünü söylemedi. Bana hep Kur'an'ı anladığı varsayılan insanların anlaşılmasının din olduğunu öğrettiler. Bizim maharetimiz Kur'an'ı anladığını düşündüğümüz adamları anlamaya endekslenmişti. O zaman hocanın yanından yüksek lisans ve doktora derslerinin her birinden çıkarken emin olun tecdidi iman yapıyordu. Bana göre hoca çizgiden çıkmış bir adamdı. Ondan dinlediğin her dersten sonra iman tazelemesine ihtiyaç vardı. Sürekli abandone oluyordum hocanın dersinden sonra. Sonra dedim ki Allah'ın kitabı onu raflara terk etmeyi hak edecek bir kitap değil. Bunu tefsirde asistan olarak ben de anlamayacaksam, bu kitaptan dinimi ben bu kitaptan ben bile öğrenmeyeceksem, o zaman bu kitapla diyalogumuzda bir sorun var. Bu olmaz. O günler şu soruyu sordum. Kur'an benim neyim olur sorusunu sordum ve o gün bugündür verdiğim cevapla hayatımı sürdürmeye gayret ediyorum. Kur'an benim neyim olur? Cevabım şudur. Kur'an benim her şeyim olur. Ben hayatımın her anını ve her alanını Kur'an'la süsleyebilecek bir Kur'an sunumuyla yüz yüze olduğumuza inanıyorum. Yani hayatınızın her önemli meselesinde Kur'an'ın size bir yol ve rota kazandırmış bir şekilde dizayn edildiğine inanıyorum. Onun için bir tek övüncüm varsa o da Kur'an'a talebe olmaktır. Şimdi Kur'an'la anılıyor olmanın bu ülkede bir takım soruları beraberinde getirdiğini biliyorum. Bir takım ön yargıların devreye sokulduğunu çok iyi biliyorum. Bunun ta ortasında yaşayan bir insan. Siz Kur'an diye bir sunumla ortaya çıkıyorsanız ilk etapta size yönlendirilen sıfat Sapık. Bu sapık. Bunu çok duydum bu kelimeyi. Bunların her birine cevap vermekten bir hitap düştü. Sonunda dedim ki haklısınız. Ben saptım. Nereden? Sizin sapık yolunuzdan saptım, hakka döndüm. Allah sizi de saptırsın. Bundan başka söz artık para etmez oldu. Çünkü adamın din dediği şey bir adamın algısı. Herhangi bir insanın algısı. Bu insanı küçük gördüğüm için filan değil. Ama neticede Allah adına Allah'ın gönderdiği bir ilahi kelamı bir insanın algısına terk etmek benim için bir büyük rahatsızlıktır. Böyle bir davranışı Kur'an asla hak etmiyor. O itibarla biz Kur'an'dan hakikati öğrenmeye kendimizi programladık ve akademik hayat boyunca böyle çalışmalar yaptık. Şimdi Ahmet Hocam burada, hep aynı süreçten geçtik. Akademik hayatta yaptığınız işler, masterken doktorayı düşünürsünüz. Doktoradayken yardımcı doçentliği düşünürsünüz. Oradayken doçentliği düşünürsünüz. Doçent olduktan sonra da kadroyu nasıl alırım, nasıl profesör olurum kaygısına düşüyorsunuz. İster istemez böyle bir süreç sizi ilgilendiriyor. Hep çalışmalarınızı o sıralamayı takip eden bir trendde götürüyorsunuz. Ama ben iki bin sekiz yılında profesör olduktan sonra dedim ki buraya kadar hep akademik jürilerin önünden geçer not almak durumundaydım. Artık Allah'ın jüriliğine talip ve onun olurunu yaşayacağım bir başarıya artık hayatımı evirmek zorundayım. Oraya kadar yaptığımız çalışmalar boş değildi. Elbette onlar da kıymetli çalışmalardı. Elbette onlar da önemli boşlukları doldurmaya namzet çalışmalardı. Ama neticede onların olurunu insanlar veriyordu. Tamam diyenler jüri üyeleri insanlardı. Ama artık Allah rızasına endeksli bir hizmet hayatı bizi bekliyordu. iki bin sekizden bu yana oturdum. Ben Allah rızası için bu halka neyi daha doğru anlatabilirim sorusunu cevaplamak üzere hayatımı dizayn ediyorum. Şimdi Anadolu İlahiyat Akademisi, Tuncer Bey'in sunumundan da daha önce geçen seneki muhabbetlerimizden de biliyorum.
Biz bu dini hakikatleri akademisyenlik e, kabuğundan sıyrılarak sürdürmek zorundayız. Çünkü olduğunuz zaman belli bir dili kullanmak zorundasınız. Eğer böyle çok tabandan konuşuyorsanız size, size ciddi muamele yapmıyorlar. Bir gömlek yukarıdan konuşacaksınız. Yazdığınız şeylerde öyle bir dil kullanacaksınız. O dili de ahali anlamıyor. Anlamıyor. Konuşuyorsunuz iki saat, üç saat, geriye bir şey bırakmadan konuşmayı bitiriyorsunuz. O zaman varsa donanımınız, bunu kullanacaksınız ve herkesin anlayacağı bir dil ile konuşacaksınız. Şimdi beni kendi akademisyen arkadaşlarımın bir kısmı eleştiriyorlar. Akademisyenliği ayağa düşürdün diyorlar. Nedir ayak dediğin neresi? Halka ayak diyorsan, ayağın yoksa sen zaten yoksun. Ne demek yani? Vücudun her bir organı birbirini tamamlayan değerdedir. Biri alçak, biri yüksek değil. Hepsi aynı organizasyonun birer parçasıdır. Bizim derdimiz birkaç kişi arasında konuşup anlaşmak değil. Bildiğiniz doğruyu herkese ulaştırmaktır. Kitabullah bize böyle bir ödev veriyor. Efendimizin Risalet misyonunu anlatan ayet, pek çok ayet var da bir tanesi mesela şudur. En'am suresinin on dokuzuncu ayeti. Estağfirullah. Kul eyyü şeyin ekberu şehade. Kulillahu şehidun beyni ve beyneküm. Ve uhiye ileyye hâzel Kur'an li unzireküm bihi ve men bela. Bu Kur'an bana vahyolundu. Niçin? Sizi ve ulaşabileceği kim varsa onu uyarayım diye. Demek ki din ve dini sunumlar belli bir kesimle sınırlı tutulabilecek hakikatler değildir. Bunu herkese ulaştırmak zorundasınız. Bunun için herkesin anlayacağı dil kullanmak durumundasınız. Ne kadar doğru şeyler söylüyor olursanız olun, sizin bütün doğrularınız karşıdakinin anladığı kadardır. Ne kadar anlıyorsa senin doğrun o kadar iş görür. Sözünü muhatap anlamıyorsa siz boşa kürek çekiyorsunuz demektir. Onun için ahalinin anladığı bir dili kullanmak doğru bir hizmet yapma anlamında önemli bir teknik tercihtir. Bunu yapmayanlar, onlar da başka hizmet yapıyorlar. Onlar da akademik dünyada, işin mutfağında hakikatler üretiyorlar. Onları da çok büyük bir hizmet yaptıkları için onların da takdire şayan bir pozisyonu olduğunu itiraf ediyorum. Ama Ne kadar kıymetli çalışmalar yaparsanız yapın, bunu herkese ulaştırmadığınız sürece bu kadük kalır. Eksik kalır. Adamın eline bir makale veriyorsunuz. Okur okumaz size iade ediyor. Niye? Anlamadım diyor. Anlamıyor. Kitap yazıyor. Eğer bir tez ise bu, eğer piyasaya yönelik bir yeni bir pozisyona dönüştürülmemişse, yeniden gözden geçirilmemişse anlamıyor. Mesela bizim arkadaşlarımız çeşitli yerlere, konferanslara gidiyorlar. Onlardan sonraki izlenimleri aldığımız zaman şunları çok duydum ben. Yüzlerce kez duydum. Bir daha konferansa gitmem diyor adam. Niye? Anlamadık. Anlaşılmadan konuşmanın bir anlamı yok. Sonra herkes her işi herkes kadar beceremeyebilir. Biri çok iyi yazar, biri çok iyi konuşur, biri çok iyi organize eder, biri çok iyi dinler. Yani herkes her şeyi herkes gibi aynı oranda üst düzeyde yapamayabilir. Yapamadığınız şeyi yapabilene terk etmek durumundasınız. Ben mesela itiraf ediyorum. Çok iyi yazamam. Çok iyi organizasyonlar yapamam. Ama dilim döndüğü kadar konuşurum. Bildiğim hakikatleri söylerim. Muhatapların durumuna göre herkesin anlayabileceği bir dil kullanmaya özen gösteririm. Niye? Maksat anlaşılmaktır. Kitabullah'ın indiriliş gayesi hayata aktarılmasıdır. Onun için konuşmamızın konusunu Kur'an'dan hayata diye belirledik. Niye? Allah'ın kitabı hayatı dizayn için gönderilmiş bir kitaptır. Hayat dizayn olsun diye, hayatın olmazsa olmazları belirlensin diye Cenab-ı Hak kelamını bize göndermiştir. Niye Allah'ın kelamı ifadesini sıklıkla kullanırım? Çünkü kelamdan maksat anlaşılmaktır. Biz burada şimdi konuşuyoruz. Konuşmamızın maksadı kendimizi ifade etmek ve sizin bizi anlamanızı sağlamak. Yani ez cümle konuşmaktan gaye anlaşılmaktır. İnsanlar birbirleriyle anlaşılsınlar diye konuşurlar da Rabbimiz anlaşılmamak için konuşmuş olabilir mi? Herkes anlaşılsın diye konuşur ama Allah'ın kitabı anlaşılmazlığa terk edilir. Olmaz böyle şey. Şu kadar hafız var ama bunların içerisinden hafız olanların içinden hafız ölenlerin sayısı asla olanların orantısına yakın değil. On binlerce hafız olan vardır ama hafız ölebilenin sayısı bin bile değildir. Niçin? Hafız olmuştur ama muhafız olamamıştır.
Hafızı olduğu metni hayata okuyamamıştır. Anlayamadığı için hayata okuyamadı ve hafızı olduğu metnin muhafızı olamadan ölüp öbür aleme göçtü. Hafız olmak önemli, hafız ölmek çok daha önemli. Hafız ölebilmek için muhafız olmak lazım. Bunun için ezberlediğin metni anlamak durumundasın. Anlarsan muhafaza edersin. Anlamazsan, anlamazsan büyük oranda kaybedeceksin. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kur'an kursları eğitim projesinde Kur'an'ı anlamayla alakalı yeni dönüşümler görüyoruz. Ama yakın bir zamana kadar bir öğrenci eğer Kur'an kursunda hafız olduysa tamam diyordu. Hafız oldu, tamam. Hayır, hafız olmak tamam değildir. Hafız olmak tamama başlamaktır. Yeni başlıyor bu iş. Yavaş yavaş Arapça okuyacak. Metnin ne demek istediğini anlamaya gayret edecek. Yoksa, yoksa bir şey yok. İki sene sonra Yasin'i dahi o adamdan yanlışsız dinleyemezsiniz. Unutulur. Hayata aktarılmayan metin adamın üzerinden kısa sürede hafızasından silinip gider. Biz istiyoruz ki hafızamızı şenlendiren bu kitap hayatımıza da renk katsın. Kur'an hayata okunsun. Kur'an hayata taşınsın. Biz Kur'an'a taşınalım. Kur'an hayata taşınsın. Sonuçta bizi cennete taşısın. İddiamız ve özlemimiz budur. Hani evlerdeki Kur'an'ı ellere alalım. Satırlardaki metni sadırlara alalım. Satırlardan yüreğimize, yüreğimizden hayata aktaralım. Bütün bunların olabilmesi anlaşılma özelliğiyle ancak elde edilir. Anlaşılmayan kitap evlerden ellere, satırlardan sadırlara taşınmaz. Olmaz bu iş.